Merhaba arkadaşlar, e zeytinyağcım nokta com'dan Fulya ben. Bugün sizlere erken hasat soğuk sıkım zeytinyağı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Mersin'in Mut ilçesinde üretimini yaptığımız erken hasat soğuk sıkım zeytinyağı bulunduğu bölgenin mikroklima denilen hava akımından dolayı e, yani yazları çok sıcak ve kuru poyrazımızdan ötürü zeytinlerde görülen sinek haşeresi yaşamsal döngesini tamamlayamaz. Bu sayede de zeytinlerde kurtlanma görülmez. Erken hasat soğuk sıkım zeytinyağında kullandığımız zeytinlerimiz genellikle kıraç yani bayır, sulanmayan bölgelerden temin edilir. Sulama yapılmadığı için de herhangi bir kimyasal gübreleme uygulanmaz. Mut zeytin ve zeytinyağının ka-, bu kadar kaliteli ve özel olmasını sağlayan şey doğal ve ilaçsız oluşudur. Erken hasat soğuk sıkım zeytinyağımızı yirmi yedi derecenin altında üretim yapıyoruz. Bu sebeple de polifenol değeri oldukça yüksektir. Asitlik konusuna değinmem gerekirse sızma zeytinyağlarında sıfır sekiz derecenin altında olması zorunluluktur. Fakat bizler sıfır beş derecenin üzerine çıkmamaya gayret ediyoruz. Aynı zamanda, e, zeytinlerimiz Eylül ayının ortasından Ekim ayının ortasına doğru, yani zeytinlerimiz bu şekilde yeşilken hasat ediyoruz. Üretimini de bu şekilde yeşil zeytinlerden yapıyoruz. Yaklaşık on on beş kilogram yeşil zeytinden bir kilogram kadar yağ elde ediyoruz. Erken hasat soğuk sıkım zeytinyağımızı kahvaltılarınızda, salatalarınızda, yemeklerinizde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bir konuya da açıklık getirmek istiyorum. Erken hasat soğuk sıkım zeytinyağını yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Sadece çok özel ve değerli olduğu için biz genellikle taze, yani pişmeden çiğ olarak tüketilmesini öneriyoruz. Tabii ki tercih size bağlı. Yemeklerde de kullanabilirsiniz. Kahvaltılarınızda üzerine baharat, bizim gurme mix baharatımız var bunun için. Özel karışımlardan oluşan, üzerine serperek farklı bir lezzet oluşturabilirsiniz. Kullanımı tercihen size bağlı tamamen. Sabah kahvaltılarınızda ekmeğinizle birlikte gönül rahatlığıyla bu şekilde tüketebilirsiniz.
Enfes bir tadı var. Hepinize öneriyorum. Eğer sizler de e, erken hasat soğuk sıkım natürel sızma zeytinyağını alarak kahvaltılarınızda ve salatalarınızda kendinizi şımartmak isterseniz e-zeytinyağcım nokta com adlı sitemizden ya da online sipariş hattımızdan siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.